Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kaju. Umarım iyisinizdir. Kendinize popüler bakıyorsunuzdur. Bugün Dyıng Lıght oynayacağız. İkinci bölümdeyiz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hemen geçelim videoya. Evet, en son Spike'le görüşecektik. Neredeyim lan ben? Heh. Evet, videomuza başladık.
Keep a distance from Rais's men.
Ne diyorsun lan? Kibrit mi istiyorsun? Spike'dan bir iş alıyoruz.
Spike? I'm Crane.
Just what I need. More unskilled labor.
Vasıfsız mı? Sensin lan vasıfsız.
All right, shut up and pay attention. There are two types of airdrops. One has food, first aid supplies, survival gear, and such. The other kind is filled with antizin. The GRE sends in a one-way video feed that lets us know when they're on the way. Look, the trouble is, the airdrops with antizin keep getting raided by Rais's thugs, and without antizin, we're basically screwed. Rais and his boys only operate during the day because going out after dark is a dandy way to get killed. But the next two antizin drops are coming down right at sunset tonight, and Brecken means to go after them. This may be our only chance to reach the airdrop.
Hava yardımı.
What's my part here?
Well, as I said, going out at night is basically suicide. Or it would be if I hadn't been setting up safe zones and traps out there for weeks now, which I have. Now, Brecken and his team will be okay tonight so long as you get out there now and arm those traps. That's your part.
All right. What are these traps and how do I arm them?
You'll see. I'll be talking you through it. Just remember, without these traps, Brecken won't survive the night. And if he doesn't come back with antizin, we are lost. Before you head out there, grab some firecrackers. Made them myself. They make a fine distraction if you get in trouble.
Çatapatları aldım dostum. Şimdi ne diyor? Bridge hayatta kalmanın sırrı yağma. Tamam dostum. Biz bunları biliyoruz. Yağma yapacağız. Tamam. Şimdi ne diyor? Bridge'in görevi için bir tuzak hazırla. Hemen dostum. Q'ya basalım abi. Ne haber lan kertenkele? Bir tane vuruyorum, hoşuma gidiyor. Şimdi bak, bu arabayı tuzaklayacağız, tamam mı?
First, the car. Open the hood, connect the battery, that'll arm the trap.
Kapat. Bu kadar. Şimdi hemen diğer...
Jay here. Is anyone outside right now? Urgent help needed.
Oğlum bir görevi yapmadan diğer görevi...
I'm outside, working for Spike.
You're Crane, right? Listen, our runner's trying to secure one of our safe houses for Brecken's mission.
Sigara buldum.
He's in a courtyard by Vefa and Mimar, surrounded by zombies. We gotta help him.
All right, I'm on it.
Vay anasını satayım, gir. Şunları, çöpleri bir arayalım. Çöpçü de olduk. Şimdi iki tane görevimiz var. Su kalan afet... Aha, bir tane daha boru buldum. Gaz borusu. Ne diyor? Mahsur kalan afetzadeye yardım et. Yalnız biz şey yapacaktık. Neyse, edelim bakalım. Ne yapıyorsunuz lan? Kertenkeleler. Akşam mı oluyor? Akşam oluyor sanki.
Oğlum girsene lan eve. Yoruldum ya. Burası çok tehlikeli abi. Şunlara değmeden. Aha, tokat attı biri bana. Yavşak, bekle sen.
Okay, Jade, I'm here, along with some infected.
Watch yourself, Crane.
Oğlum o tek yedi. Lan tek yememiş. Ne yapıyorsun lan sen? Namaz mı kılıyorsun? Öl, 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 öl. Gazlı bez bulduk. Kullan. Alo. Aç abi kapıyı. Biz bir kere... Oğlum ölmüş Afetzade.
Oh, man, I think it's too late for this guy.
Shit. All right. Finish it. Just don't let him suffer.
Ölmemiş. Heh, öldü.
Okay, it's done. Fuck.
You had no choice. He wasn't human anymore. Now hurry. You still need to turn on the lights. That's the only way to make this place safe at night.
Burayı güvenli bölge yapalım abi.
Ah, shit.
How's it coming? Got the lights on?
Almost. Just give me a second.
Oğlum daha yeni konuştuk. Hemen Jade. Bana mı yapışıyorsun? Bana mı aslıyorsun? Dur bir hemen telsize sarılıyorsun ya. Oğlum binanın çatısı hapşurasım geldi. Hangi bina? <coughs> Elhamdülillah. Şimdi şuradan daha öyle bir iletişime geçelim.
Crane here.
Crane konuşuyor.
Report.
Okay, I met this doctor, scientist type. They've got him set up in a sort of research trailer, and he's working on a cure for the virus. His name is Zere. Hello? Do you copy?
Affirmative. Secondary objective added. Maintain your cover and secure all of his research.
Her taraftan görev veriyorlar bize. Anlamadım ki biz neyiz? Görev adamı mıyız biz?
Your stolen file still takes top priority, though, right?
Ajanız ya.
Affirmative.
Ajan bilgi stoklar.
We find it unlikely that a single researcher working out of a trailer could produce any significant results.
Biz görev yapıyoruz.
But if he does, we want to see it.
Okay, alright. Şimdi.
Jade, it's done.
Good. We'll need to prepare more places like that one. We've got more spots picked out for future safe zones. Spike will mark them on your map later.
Okay.
And Crane, thank you. Back to you, Spike.
Ne demek her zaman ya. Biz görev adamı olduk artık.
Right now, you need to get back to our main task and arm the next trap.
Ajanlığı bıraktık.
There's another car close by.
Got it.
Şimdi bu iki arabayı tuzaklayacağız, tamam mı?
Infected are all over the street.
So what does that tell you? Keep off the street. Try to stay on the rooftops.
Şuraya bir tane... Tamam Spike, bir sus sen.
They're all around the car, Spike.
You still have some firecrackers, don't you? Just throw some into the crowd. Those dead bastards are easily distracted.
Evet. Şuraya atıyorum bir tanesini. Aç kapağı. Onlar oraya bakarken biz arabayı patlatmamız lazım acil. Onlar enayilerler. Ulan nasıl kandırdım sizi? Şunu da şuraya at. Aç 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 aç.
All done with the car, Spike.
Keep on like that, you just might make it. The next trap's close by, and I shouldn't have to tell you, but don't get caught out in the open.
Spike, these freaks are everywhere. If I need to use a trap, how do I activate it?
You can't. I told you, they're only for the night mission.
Shit. Okay.
Evet, şimdi göreve başlıyoruz. Ama buradan çıkılmıyor. Tamam oğlum, sal orayı, sal. Lan oğlum sal orayı, çıkılmıyor oradan, sal. İlk önce şuraya çıkacağız. Sonra şu sırat köprüsünden geçip şuraya çıkacağız. Şuradan şunu açacağız.
What a contraption you got here.
3 times brighter than an ordinary street lamp. Gives the infected quite the sunburn.
Şimdi diğer... Ne oluyor lan? Oğlum manyak mısın? Yat lan aşağı. Kalk yerine yat. Hop. Şişko seni. Şimdi ne diyor abi? Şunun üzerinde var diyor. Şimdi şuna geçip bayağı bir yukarı çıkıp yana geçip şuraya atlamam lazım. He? Ne oldu lan he? Ne oldu? Ya burada koşucu Crane var. Kapat. Şimdi çöplerin üstüne atla. Aha, kıçıma bir şey girdi. Ne haber lan hıyar? Biz buraya niye çıkıyoruz ki? Şuraya çıkacağız. Şuradan şuraya. Şimdi abi bak. Oğlum aşağı düşeceğim lan. Şuradan atlayayım mı şöyle? Ya ne yapıyorsun Crane? Çıktın işte. Burayı yapamıyorum ben ya. Bir 5-10 defa deneyeceğim zaten. Bak inanın 5 kere falan deneyeceğiz burayı. Burası en zoru. Aa durduk lan tekte. Space'e bir kere basınca oluyor.
Okay, lights are all set.
You ready for the next one then? Better hurry.
Çöp. Oğlum.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzın.
Oğlum insan kendi arkadaşını yer mi lan? Az önce bana saldırıyordunuz. Aa yeah.
Ye ye amına oğlu boğazıda kalsın.
Ha bana mı geldi sıra? Ha? Oğlum kendi arkadaşını niye yiyorsun lan? Ha? İnsan kendi arkadaşını yer mi? Ah kebap. Şimdi oğlum görev az önce buradaydı. Oğlum bu kolay lan. Biz en zorunu yaptık az önce arkadaşlar. Tamam.
Fuck, Spike, the whole goddamn district went down. What the hell's going on?
Oh, not again. All right, listen. There's a power substation near you. Go check it out.
Trafo merkezine git. Oğlum C'ye bas. Oğlum ben C'ye basıyorum işte. Yapacağız bir şeyler. Herkes bir görev veriyor. Hangisini ne zaman yapayım? Enayi ikili. Şuradan kapıyı açacağız galiba. Aha. Oğlum kafama geldi kapı. Ne yapıyorsun? Vay ayı vay seni. Gel buraya gel. Boz ayı seni gel. Lan oğlum sıra bende. Lan niye ben vuramıyorum? Aa dur dur, sıçrama becerimi kullanmadım. Dur dur. Az bekle. Şurada bir beceri vermesi lazım bana. Sıçrama. Kaçın, evet bu. Diğerini de kullanalım. Burada da maymuncuk falan üretmek için becerileri açıyoruz abi. İşte çantadır, molotof kokteylidir falan. Şimdi bak geri kaçacağız bak. Buna vurdum geri kaçtım. Buna vurdum geri kaçtım. Gel lan gel. Ha? No. Acıdı mı lan? Ha? Acıdı mı it? Vay ayı vay, yere taş atıyor bak, yavşağa bak, gel. Gel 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 gel. Ne oldu? Ölmedi. Canım acıdı lan.
Oğlum geri kaç. <laughs> Gel gel gel. Ne oldu he? Ver bakayım o sopayı da. Sabahtan beri bununla sen... Ne oluyor lan? Bununla bana mı vuruyordun? Ver bakayım onu. Ağır inşaat çekici. He? Ne oldu lan? İt. Şimdi diyor ki oğlum lan insan kendi arkadaşını yer mi?
Ye ye amın oğlu boğazı da kalsın.
Yavşak seni. F'ye basılı tut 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 5 defa 10 defa bas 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 bas. Açtık be. Crane çok güçlü Crane.
All right, I've got the substation reset. But if the grid shorted once, you know it could happen again, right?
Alright.
You leave the electrical engineering to me, okay? Just get your ass to a safe zone. You're gonna have to spend the night there.
Biraz loot yapalım. Elektrik mühendisi mi olacağım? Bakın arkadaşlar bunu da açıyoruz şöyle. Tamam abicim bunu biliyoruz. ESC'ye bas. Bakalım ne çıkacak. Al lan. Ulan bir tane maymuncumuz vardı kırıldı. <laughs> Hadi gidelim, yapamadık. Hava kararmadan güvenli bir eve sığın diyor abi. Hemen 250 metre sonra ilerideki evimize gidelim. Vallahi güvenli evimize geldik.
Oh, shit.
Ne oluyor lan? Aha yeşil adam geldi. O neydi öyle?
Fuck is that? Hey, Doc. This is Kyle Crane.
Crane, what can I do for you?
I just saw this freaking weird zombie. He's covered in big green blisters. It hauled ass as soon as it spotted me. You know anything about it?
Not enough information, I'm afraid. But if you see another one...
Oğlum gördüm söyledim işte, bir tane daha görecek olursam ne? Evet Haraka ne oldu? Sığındık abi. Burayı boş ver abi. Gece boyunca uyu. Hadi güle güle. Uyuyoruz arkadaşlar. Ne oldu? Dur bekle, beceri puanımı kullanayım. Sonra kuvvetten bir şey gelmiş bana. Kafa yarma. Ne bu? Sersemletme mi? Evet, sersemletmeyi açalım abicim.
Bad happened. I need to talk.
Ne oldu abicim? Bir Allah'tan uyuduk ya.
Okay, give me a sec.
İşbirliği modu. Evet, işbirliği modumuz açıldı artık arkadaşla oyun. Oğlum cümle kuramıyorum ya. Artık online bir şekilde arkadaşlarımızla oynayabiliriz. Tamam oğlum, niye çıkıyorsun? Arkadaşımız mı var? Tamam oynarız abicim, bir dur. O zaman ne yapalım? İkinci bölümü böyle bitirelim. Üçüncü bölümde arkadaşımız gelsin. Kim gelsin? Birine size getireceğim. Çivili tahtamı alırım. Masa ayağı alırım. Hadi bin şuraya. Crane oyun oynayalım. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Like benim için çok önemli. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Üçüncü bölümde iki kişi oynayacağız. Görüşürüz.